Audio Jungle.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir senaryo tanıtım bölümünün yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte Osmanlı yıkılmak yerine dağılsaydı senaryosunu Osmanlı bölümünden gitmiştik biliyorsunuz ki. Bugün de sizlerle birlikte Turan bölümünden gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Çünkü yorumlarda çok fazla yazdığınızı gördüm. Ben de buradan hızlı bir şekilde zorluğumuzu efsanevi savaşını klasiği alacağım. Eğer saldırganlıkta yüz elliye kadar kıstıktan sonra Bulgaristan'ı kaldırıyorum. beş yüz kırk üç binlik bir ekonomimiz varken iki milyon yedi yüz altmış sekiz binlik ise bir nüfusumuzun olduğunu görüyorsunuz. Direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Şimdi arkadaşlar hemen sol üstten vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı kıstıktan sonra arkadaşlar bu arada bu tür senaryo linklerini açıklama ve yorumlar kısmına bakarak bulabilirsiniz ve oradan direkt olarak Discord'umuza gelerek oradan da senaryoları bizden isteyebilirsiniz veya da Discord'umuza da katılarak R P'lere falan katılma şansı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen yollarımızı seçelim. Şöyle bakın, Osmanlı İmparatoru dağıldı. Çıkan isyanlara dayanamayan Koca Çınar dağıldı. Balkan devletleri topraklarımızı paylaşırken yeni bir Arap devleti ile Hicaz kuruldu. Biz ise yeni Türk devletini kurduk. Hayırlı olsun diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Turan yolunu seçeceğiz sizler birlikte. Hangi yol? Turan Devleti yolu, Enverland Empire yolu. Ben tabii ki de Turan yoluna gitmeyeceğim. Bu zaten sizler birlikte bu Osmanlı'ya doğru gidiyor. Enverland Empire yoluna doğru gideceğiz arkadaşlar ve gördüğünüz üzere bayrağımız değişmiş durumda. Ee, Enver Paşa hala bir başımızda zaten olması gerektiği gibi görüyorsunuz ki Enverland'ı kurmuş durumda şu an için. Hemen buradan vergilerimizi yeniden ayarlayalım ve cumhur mallarımızı da böyle biraz kısacağım ve yatırımları da kısıyorum. Arkadaşlar bu arada akşam saat Twitch'te yine canlı yayınımız var, haberiniz olsun. Saat yirmi bir sıfırda falan yayınımız başlayacak. Onları da bakabilirsiniz. Osmanoğullarına ne yapmalı? Sürgün, sürgüne gönderelim, kendi hallerinde bırakalım. Ee, kendi hallerinde bırakalım arkadaşlar. Hiçbir şekilde onları sürgüne falan göndermeyeceğim. Şimdi paramızı basalım. Dibimizde bize karşı bir devlet kurulmadı görüyorsunuz ki. Yoksa diğer yola gitseydik burada bir tane devlet kurulacaktı. Bize karşı çıkanlar. Arap İslam Cumhuriyeti'nin Kuzey Suriye ve Kuzey Irak istiyor. Verelim, savaşmaya hazırız. Yani evet, Arap İslam Cumhuriyeti ile savaşacağız maalesef ki. Çünkü buralarda hemen askerlerimizi basayım. Arkadaşlar dediğim gibi bu arada açıklama kısmına bakarak bu tür senaryo linklerini bulabilirsiniz. Zaten e, bu tür senaryolarda yapmaya çalışıyor ekibimiz sizler için. Araplarla savaşalım mı? Evet, savaş yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz dokuzda başlayacak. Hayır. Savaşacağız arkadaşlar. Sonuna kadar hazırız biz. Tüm askerlerimizi basıyorum ve Arapları yeniden topraklarımıza katmaya çalışacağım. Eğer Osmanlı yani Türk Kanunu tarafına gitseydim bunlara ikinci sınıf bir vasiyet verecekti ve bunlarla savaşmayacaktık normalde. Lakin biz bunlarla savaşmayı seçtik. Bakalım kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz? Onları da sizlerle birlikte gözlemlemeye çalışacağım. Reform için bir alan seçin. Askeri, ekonomik, teknolojik. Biliyorsunuz ki bir önce biz bir önceki bölümde ekonomik yoluna gitmiştik. Lakin ben bu sefer teknolojik buff bölümüne gideceğim arkadaşlar. Bir sonrakinde de artık askeri bölümüne gitmeye çalışırım. E, üç tane teknoloji geldi. Hemen araştırma vereceğim bunları da. Güzel. Savaş başlıyor. Ordularımız hazır. Hemen hızlı bir şekilde girelim arkadaşlar. Arapları topraklarımıza katalım. dört bin beş yüz seksen beş. Sen buraya gidiyorsun. Sen de buraya güzel kardeşim. Dediğim gibi arkadaşlar bu arada Discord'umuza gelerek orada bizimle birlikte Hoy dört R P'lerine bileyim canlı yayınlardan anında haberdar olabilirsiniz veya da konuşarak da leveller falan kazanabilirsiniz. Bilginiz olsun. altı bin iki yüz yirmi iki askeri şöyle dağıt. Ee, sen buraya gidiyorsun kardeşim. Sen de buraya. Ya bu oyunu seviyorum. Neden biliyor musunuz? Oyunda her istediğiniz senaryo yapabiliyorsunuz. Ya bu en oyunun en en güzel artı yeri bence bu.
Hemen şuraları bir şöyle bir topa-, topraklarımıza ka-, katalım abi. Gel abi, hepsiniz katılın. Evet, Bağdat düşmedi. Bağdat düşünce büyük ihtimal ekrana bir event geliyordu. Biz bu eventi kaçırdık az önce. dört bin üç yüz otuz üç. Şuradan şöyle askerleri dağıt bakalım. yedi bin sekiz yüz elli altı. Sen de buraya gidiyorsun. Bu arada son zamanlarda bize karşı yapılan editler yine çoğaldı. Arkadaşlar bize yaptığınız editleri Discord'umuzdan bize iletebilirsiniz. Haberiniz olsun. Oradan zaten anında haberdar olabiliyoruz sizlerle birlikte. Ee, şuraları şöyle bir toparlayalım. altı bin yüz yetmiş altı. Ee, Bağdat'a ben girmek istiyorum ya. Bağdat'ı bir topar-, topraklarıma bir katayım değil mi? Şuraları ver bakayım bana. iki bin dört yüz otuz altı askerimin bir kısmını buraya atacağım. Bir kısmını da buraya. Artık bu arada arkadaşlar YouTube'da ara sıra yayın yapmaya çalışacağım. Yani haftada bir kere bile yayın yapmaya çalışacağım. Ama onun dışında full Twitch'te olacağım. Twitch'e kesinlik olarak gelmiyorum. Unutmayınız. Zaten Twitch'te bayağı akıyoruz bu sıralar. Hoi dörtte Naz almayı aldım geçen. Naz almayı birlikte bir, bir dünya, iki dünya savaşını bitirdik. Çok da güzel oldu. Bağdat'ın düşüşü. Gayet güzel. Bağdat'ta düştüğüne göre yedi bin sekiz yüz elli altılık askerimi hemen şöyle dağıtalım. bin yedi yüz doksan yedi. iki bin yedi yüz seksen sekizin bir kısmı buraya. Bir kısmı da buraya gidecek. Evet, Bağdat'ı vermeyeceğim tabii ki de. Şuraları şöyle askerlerimizi dağıtalım. Şuraları da alacağım. Araplar bayağı bizi bayağı yordu ya. Ee, bir şuraya git abi sen de. Güzel. Bu savaşımız bitmiştir. Araplarla işimiz artık bitti artık arkadaşlar. Bakar mısın ne güzel topraklarıma katıyorum. Bu arada sizin böyle yaptığınız senaryolar falan varsa Discord'umuza veya sitemize gelerek orada senaryolarınızı paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bize ulaştırdığınız zaman sizin senaryolarınızı görebiliyoruz. Normal şartlarda görmemiz zaten biliyorsunuz ki imkansız. Ee, buraları hemen şöyle topraklarıma katacağım. Bu bölüm aslında var ya, Ruslarla da savaşabilirim, haberiniz olsun. dokuz yüz elli askerlerimi şöyle bir dağıtayım. Evet, burada işimiz bitmiştir. Arapları artık resmi olarak topraklarımıza katmış bulunmaktayız gördüğünüz üzere. Lakin burada bir Necid ve Hicaz toprakları var. Bunları da topraklarıma katacağım. bin yedi yüz doksan yedi. Bakalım devletimiz yakın zamanda nerelere kadar evrileşecek. Bak onu da göreceğiz sizlerle birlikte. Hemen askerlerimi çekiyorum. Şöyle toparlanın bakalım. üç yüz on, iki yüz yirmi dört. Şöyle askerleri gel abi. Bir, bir yıl içinde Balkan Savaşı başlayacağı söyleniyor. Ordularımızın hazırlanması, ordularımızı hazırlamamız lazım. Evet, Balkan Savaşlarına doğru ben kaçar abicim. E, şuralara şöyle yerleş. on bin dokuz yüz doksan sekiz. Balkan Savaşlarına bakalım kimin tarafını tutsam abi. Casusluk faaliyeti yapalım mı? Evet, bazı savaşları önceden görmemiz sağlar. Gerek yok. Bunu yapalım. Bunu yapalım abi. Bu bize lazım. Ee, Araplarla hemen bir barış yapalım. Arapların tam toprağını alamıyorum görüyorsunuz ki arkadaşlar. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Bana yine ihanet etmesinler diye. E, vasallaştırma ve alabileceğim tüm toprakları şöyle alalım. Eğer normalde Türk Kanunu yoluna gitseydim şurada bir tane bir devlet Abbasi bir şey kuruluyordu. Ama onun da kurulmasına izin vermedik bu arada. Güzel oldu bu. E, asimilasyonumuzu yapalım. Daha sonrasında zaten buraya direkt olarak ihlak edeceğim. Bir serimizde ihlak etmemiştim buraya. Yeniden savaşmıştım adamlarla ama şimdi ihlak edeceğim bunları. Hakaret et. Sen şuraya gel.
Ultimatom gönder ve ihlak yoluyla topraklarımı alabilirim. Ee, güzel. Arapları artık topraklarımıza kattık ya, lakin alt tarafta Hicaz ve e, Necid Emirliği falan kaldı. Oradan hemen şunları da alalım. Bu arada yakın zamanda kanala bin dokuz yüz elli senaryosu gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun ve onunla birlikte e, yine başka senaryolar da gelebilir. Mesela Covid on dokuz senaryosu ve dünyanın sonu senaryosu gibi birçok senaryolar yine sizi karşılamaya başlayacak, haberiniz olsun. Balkan Savaşları başladı. Ordular ileri. Evet, Balkan Savaşları resmi olarak başladı. Tüm Balkanlar birbirleriyle savaşıyorlar şu an için. Ee, bir şey söyleyeceğim. Aa, bir şey... Lan burada eskiden Pontus Krallığı gibi bir şey kurulmuştu değil mi? O zaman İslam Devleti çıkmıştı. Bak şu an o kurulmadı. Onlar kurulmadı. Onları fark ettim. Hatta siz ekrana falan yumruk atmıştınız hatırladığım kadarıyla. Evet, onlar kurulmadı arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Evet, Yunanların genişlemesine izin vermek istemiyorum. altı bin dört yüz bir. Roman abim geldi. Şuradan bir kısım askeri şuraya at. on bir bin abi sen buraya geç. T yap, sen şuraya geç bakayım be. bin asker buraya. Evet, şu Balkanları ben bir koru-, koruyayım arkadaşlar. Kendi tarafında Balkanları koruyabilirsem eğer rahatlayacağım. üç bin seksen sekiz sen buraya gidiyorsun. on bin de buraya. Evet, yüz altmış, bin altı yüz kırk sen buraya gidiyorsan bakalım. Gel abi. Evet. Sofya'nın düşüşü. Evet, Sofya'yı da az önce aldık. Casuslarımızdan biri Hicaz ve Necid bize, aa bak bunların savaşını da söylüyor bize. Normalde e, Türk Kanunu yoluna gitseydiniz Pers İmparatorluğu'nun bize savaş açacağını söylerdi oyun. Ama bu sefer Hicaz ve Necid'in bize bin dokuz yüz on iki yılında savaş açacağını öğrendik. Mart, Nisan daha çok var. Daha çok var, daha çok. Rahat diyebiliriz arkadaşlar. E, şuraları şöyle bir toparlayalım. Ben tabii hiç o sırada boş durur muyum? Durmayacağım. Bankadan bir kredi çekmek istiyorum. Kredi al abi. otuz altı bin dukat, elli sekiz bin dukatımız oldu. E, biz Konstantinopol'den bir asker basayım abi. Buralardan asker bas. on bir bin. Ya bunların zaten bana gücü yetmeyecek ama ben yine de kendimi güçlü, güçlü tutmak istiyorum. Oğlum Mart'a kadar beklememiz lazım ya. E, pardon, bin dokuz yüz on ikiye kadar hazırlanmamız lazım. O zaman yoksa bizi topraklarına falan kata oradan alırlar falan, hiç uğraşamam. Dün de şeyde yaşamıştık aynı duyguyu. Ben Nazi Almanya'sını almıştım arkadaşlar. Danimarka. Ben alt tarafta şeyle savaşırken, e, nasıl da, e, Yugoslavya ile savaşırken o sırada Danimarka beni görmediğim şekilde topraklarıma Berlin'i falan hep düşürmüştü yanlışlıkla. Ulan dedim gidiyordu. Az kalsın Bruh Mahmut olacaktık ya yayında. E, şuraları şöyle bir toparlayalım. bin dokuz yüz on iki yılında gir Mart, Nisan, Mayıs daha var. Güzel. O zamana kadar var ya ben Sırbistan Krallığı'nı da topraklarıma katarım arkadaşlar. Hatta var ya burada, buranın medeniyeti bana bile katılabilir yakın zamanda. Evet, şimdi şuradaki askerlerimi bir çekeyim. Sen şöyle bir toparlan. Ee, kardeşim sen de buraya alacaksın. beş yüz seksen yedilik ordum şöyle bir şuraya gitsin. Sırbistan'ı tamamen bir topraklarına katmak istiyorum. Bu arada Sırbistan'ın yanlışlıkla askerlerini kestik. Yoksa bu adam bize savaş açmazdı kolay kolay. Evet, şöyle bir askerleri genişlet. Atina'nın düşüşü.
<laughs> Şu eventler çok hoşuma gidiyor ya. Ya bu senaryo yapan Taha'cığım, sana buradan teşekkür ediyorum. Bu tür senaryoları yapmaya devam et. Ee, elimden geldiğince senaryolarını oynamaya çalışacağım. Şimdi buraları şöyle bir alalım. Gel abi. Ama bunu daha da geliştirebilirsin bu arada. seksen altı. Askerlerimizi şöyle bir toplatalım arkadaşlar. Şöyle askerleri çek buraya. Yunanistan Balkan Savaşları'nın Osmanlı yine değil de e, Turan yine galip geldi. Ben zaten bir sonraki bölümde Turan yolunu ekleyeceğim buraya. Burada normalde Turan yolu olması lazım ama bende bug oldu sanırsam. Turan yolu yok. E, ben normalde eklemiştim buraya. Ama bir sonraki bölümde burada olacaktır arkadaşlar. Evet, bin dokuz yüz on ikiye geçti geçeceğiz. Hemen askerlerimizi sınıra çekelim. Hicaz ve Necid'de de çünkü savaşacağız. Ajanlarımız öyle söyledi. Acaba ajanlarımız bizi trolledi mi? Ee, şöyle askerlerimizi basalım. Aslında var ya şey falan ekleyebilir. Mesela Alman İmparatorluğu diye örnek veriyorum. Alman İmparatorluğu bize hain falan bir tane insan gönderse ve bu insan bizim devletimizdeki tüm bilgileri Alman İmparatorluğu'na yetiştirse, biz onunla araştırıp onu yakalamaya çalışsak. Öyle bir senaryo istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz bu arada. Ee, şimdi askerlerimizi hemen çekelim buradan. Burada çünkü barış bir anlaşması olacak. Evet, ilk önce bir Karadağ tarihini alalım. Bu arada bu Karadağ ile bir daha oynarsam ne olayım? Gerçekten. Bu Karadağ devletiyle bir daha falan oynamayacağım. Kanalın en izlenmeyen, en berbat serisiydi genelde. Onu da Allah'tan aradan çıkardık. En erken finalimizi yaptık, bitirdik arkadaşlar. Ee, yalnız şu Sırbistan'da bir barışımızı yapabilir miyim? Evet, gözümden kaçtı, talepleri gönder. Aynı şekilde de Yunanistan abimle de... Aa, Yunanistan gel lan şuraya be. Az bir şey asker ver. Şöyle askerlerimizi basalım. Planların Arap Savaşı başladı. Casuslar önemli. Ee, evet, askerlerimizi bastık. En azından casusların da önemi diyerek oralarda askerlerimizi yetiştirmeyi bıraktık arkadaşlar. Askerlerimizi hemen koy bakalım. bin yedi yüz on dört. Evet, gördüğünüz ki biraz bir savunma yapacağım. Şu Yunanistan'ı bir topraklarıma katayım burada. Gel abi. Evet, şimdi paramız bayağı eksi de neden? Çünkü burada Hicaz ve Necid emirlerine karşı oy-, oyun da yani senaryo da bize asker verdiği için burada biraz zorlanacağız arkadaşlar. Paramız eksi inmesini izleyeceğiz. Evet, izleyelim. Enverland. <laughs> Enverland da çok iyi lan. Şuraları şöyle topla bakalım. Paramız bu arada çok eksiydi. Asimilasyon falan yapmam lazım benim normalde şu ana kadar. Yunanistan'cığım seni de alıyorum. bin yedi yüz askerlerinin bir kısmını sileceğim. on iki bin. Abi buradaki askerlerimizle birlikte bak şimdi bak. yirmi bir bin askerin bir kısmını şuraya şöyle at bakalım. Zaten Ne-, Necid bana karşı bir şey yapamaz. Hicaz yapar arkadaşlar. Hicaz biliyorsunuz eski Suudi Arabistan topraklarından toprak çıkartıyormuş gibi ya. Şuna bakar mısınız? Evet, düşündüğüm gibi de oldu zaten. on bin. Ee, şu bir kısım askerin hatta var ya, sen de şuraya git. yirmi bin askerin bir kısmını şuraya at. on bin. Paramız eksi de asimilasyonlar gecikiyor. E, bu ödemeleri yapmamız lazım. Ee, şuraları şöyle bir toparla.
Evet, şöyle toparlayalım arkadaşlar. on bin asker geliyor da biz oraları zaten aldık şu ana kadar. Zaten şurada bir kısım askerimiz eridi. Onları halledeceğim. Merak etmeyin. Ee, şöyle bakalım. Şu iki bin dokuz yüz yirmi sekiz. Sen şuraya geç bakalım. altı yüz doksan üç. Bu arada arkadaşlar Discord'umuza özel roller verecek insanlar arıyoruz. Mesela gazete şefi gibi. Almak istiyorsanız, tasarımda kendinize güveniyorsanız gelebilirsiniz Discord'a. Lakin e, ne Hicaz sen gelme. Hicaz sen gelme kesin. Şuna bakar mısın? Yazıktır, günahtır ya. Arapsınız oğlum siz niye bana savaş açıyorsunuz ki? Ben size ne yapmış olabilirim ki en fazla? Hayır. Abi hiç inanamıyorum ya. Bana bu Araplar niye savaş açtı durduk yere? iki yüz kırk dokuz. Sen şöyle askerleri bas bakalım. altı yüz kırk dokuz. dört. on üç bin askerin bir kısmı buraya da. Lakin bizim arkadaşlar durumlar kötüye gidiyor. Artık yavaştan şöyle askerlerimi ters etmem lazım. Evet, az önce Riyad'ı düşüremedik. Bak üzüldüm. Riyad düşmedi. Evet. iki bin asker buraya. Bir kısım asker hatta var. Bunları silelim mi? Paramızın artıya çekilmesi lazım arkadaşlar. Para artıya çekilmezse zarar ederiz. Asimilasyona zaten yetecek paramız yok. Yani şu an biraz zor durumdayız devlet olarak ama biz bu zor durumdan çıkarız. İsyancılar, Balkan isyancılar yeniden patlak verecektir ama onlara zaten yapacağımız en iyi şeyi yapacağız biraz sonra. Buralarda da işimiz bitti. Mis gibi topraklarımıza kattık. Şu an aslında var ya ben bu adamı... Evet ki kesin arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Sen bana şurayı ver. Ee, tabii ki de senin Hicaz'ı mı alsak? Hicaz'ı vasallaştırma yoluna sokacağım. Necid zaten kolay bir devlet kendisi. Evet şu an şöyle şuraları da alabilirim. Evet, bunlar şu an teslim olacaklardır. Evet, Enver'le topraklarımız biraz garip ama arkadaşlar asimilasyonda paramız yetmiyor maalesef. O yüzden bunları ters edeceğim. Zaten Hicaz bizim vasalımız. Evet, şöyle bir asimilasyonlarımızı yapalım. Evet, şimdi bana savaş aç da göreyim kardeşim. Güzel, gayet güzel. Şimdi İtalyanlar Libya işgal edeceği söyleniyor. Casuslarımızdan bilgi. Libya'yı topraklarımıza katalım. Libya'yı koruyalım. İtalyanlar, İtal-, İtalyanlar savaş açabilir. Bu bizim alakadar etmez. Libya'yı topraklarımıza katalım diyeceğim. Ama arkadaşlar bunu bir sonraki bölüm diyeceğim. Çünkü artık on beş dakika oldu. Yine videomuz biliyorsunuz ki ideal olarak on beş dakika. Eğer serimiz hoşunuza gidiyorsa aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu seri özel bence bir beş yüz like gelir. Akşam saat yirmi sıfırda bölümü atmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.